Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle bugün arkadaşlar bu oyunlar ya, bu oyuna para yatıracağım. Vallahi para yatıracağım. Arkadaşlar biz bu bunları nasıl aldım diyebilirsiniz, bu elbiseleri. Arkadaşlar ben eskiden bayağı bir param vardı. Para yatırmıştım eskiden de. Ee, şimdi yüz elli elmasım kaldı ve şurada gördüğünüz gibi zaten. O bir daha yatıracağız arkadaşlar. Yatırayım mı? Yatır diyenler. Bir gelsin abi yatır diyenler. İki defa yatıracağım bir de. Hadi başlayalım bakalım. Videoyu kapatacağım ve yatıracağım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu beş yüz yirmi dokuz doksan dokuzu alacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Kapatıyorum videoyu ve hazırlıyorum hemen. Arkadaşlar paralar gitti, yatırdım arkadaşlar. Hazır mısınız? Parayı gösteriyorum. <laughs> İki tane yatırdım bir de. Bak paraya bak. Oy. Playleyin. Oyun para yatırdım ya. Harbi para yatırdım oğlum. Oha ya. Yatırdım oyuna para. Herkes görüyor şu an parayı. yüz elli elmas vardı, şimdi ben girdim. Ben eskiden iki bin elmasım vardı. Ve bunları almıştım iki elmasla. <laughs> Evin çıkışı nerede? Evin içindekiler gelecek birazdan. Değil. Heh, tamam geldi. Biraz oturalım. <laughs> Sik. Ben oturdum. <laughs> Şimdi arkadaşlar araba, benim arabalarım da vardı. Çalmıştım onları. Arabaları göstereyim size. Ama gitmeyeceğim onunla. Kendi bugün uçak da almayı düşünüyorum. Hiç almamıştım uçağı. Su Blue var. Mesela Su Blue. Bir tane bu var. Bak bir de fakir demeyin arkadaşlar, bir tane de arabam var. Bak. Kapat kapıyı. Bir daha aç. Sonra buradan Rare Elektrik Car diyor. Açtım. Gördüğünüz gibi bu da benim ikinci arabam. Güzel. Da, en hızlı arabam bu şu an. Ama üçüncü arabayı da almayı düşünüyorum. Kapat. Ben arabayla gitmeyeceğim. Bugün arkadaşlar böyle uçak almayı düşünüyorum. Yani onu da söyleyeyim. Bugün uçak almayı düşünüyorum. Ee, yani onu da söyleyeyim yani. Uçak uçak alıp uçurmayı düşünüyorum. Ben eskiden de uçak uçurmuştum oyunda. Ama şu an eskiden uçurmamıştım ya. Ya doğru, uçurmuş muydum arkadaşlar? Ben bunu şey, bu videoyu hiç çekmedim bu oyunda. Ama arkadaşlar çekmiş miydim hiç hatırlamıyorum. Ama arkadaşlar bence çekmemiştim ya bu oyunda. Arkadaşlar Para yatırmamıştım. Ve ilk defa bu oyuna para yatırdım. Gerçekten bak. Bu ilk defa oluyor. Bunu da söyleyeyim yani. İlk defa oluyor bu para yatırdığım ya. Havaalanı nerede bak. Havaalanından uçak alacağız. Şöyle. Ben küçük uçaklardan başlayacağım ilk. Küçük uçaklar vardı, ben gördüm param olmadığı zaman. Yatırdım artık, ne yapayım. Şöyle. Gidelim. Şimdi oraya gitmek için bir tane burada bir adam bulalım. Bisikletli midir artık kimdir? Şöyle bir kaykaylı da olur. Onda, ondan bir alalım abi şeyimizi. Bak bu adamdan olur işte. Şimdi şey gidecek değiliz. Adamı uçuran ben. Durun. Adamın koyduk. Uç. Ben de arabasına binem. Bak oğlum düştüm ya. Az da tükürem. Hiç sevmiyor. Hadi. Nasıl gidiyor acaba? Hayır, şu tekerlek gömme taktiğini de bununla yapsınlar bence. Daha güzel oluyor yani. Herkes bisiklet var ben niye? Anlamadım ya. Bak uçak gelme yerine geldik burası. Çok hızlı geldik yani. Bu olmasa şimdi nasıl gelmiştik ben anlamadım. Hı, lan dur ya, çok gittim. Tamam. Koş koş. Tamam şimdi uçak tıkladım. Gördüğünüz gibi burada bir sürü uçak var. İlk ben şu uçağı alacağım. Bak. Küçük uçak vardı burada bir tane, öyle küçükler. Bundan alacağım bak. Hazır mıyız? Aldım. Aldım arkadaşlar. Bakalım. Bakalım. Nerede? Gelmiş. Evet. Geldim. Arkadaşlar param neden gitmedi? Çünkü ben eskiden bunu da almıştım. Ama hiç sürmemiştim. Onu da söyleyeyim yani. iki bin param varken. on bin param varken. Onunla para yatırmamıştım. Toplamıştım. O da bittiği için. Para yatırmaya karar verdim. Bak oh. Beceremem yalnız uçak sürmeyi. Daha bugün sürüyorum yani. Güzel gidiyorum ama he. De pervaneli. Baksana iyi gidiyor yani. Evimin üstünden geçiyor. Bak bak. Şöyle bir hareket yapalım. Oh yeah. Lan. Tamam hadi indirebilirim. Biraz azalt. Şöyle. Aşağı. İnelim aşağı yavaşça.
Tamam. Biraz iyi sürdüm arkadaşlar burada. Ama ben anlamadım. Hiç beceremem aslında. Ama kuzum bir tane kara delik oluşturup şunu atayım. Gittim gitti. Şimdi arkadaşlar şu uçağı sürmeye çalışacağım. Bundan da almıştım. on bin param oldu. Bundan da var. Spam diyordu zaten. Bakın. Bu da iki pervaneli bu uçak. Hadi. İşte ben bu uçağı sürem. Bir de ben kendimi sürem. Yani sürüyorum lan. Bak. Voye! İyi sürüyorum he. Ama nerede iyi dönüyor. İndirsem mi? Hop yukarı. Havaalanına gidelim hadi. Çok hızlı bir de he. Arabadan on kat daha hızlı duruyor. Tamam aşağı aşağı yavaş. Vallahi geldim. Vallahi geldim. İyi sürdüm ama he. Tamam gidelim. Bu kadar yeter bence uçak sürmek. Eve gideceğim uçakla. Eve gideceğim lan. Ne olmuş yani, gidemez miyim? Sonuçta sürmeyi öğrendim. Hadi gidelim. Eve uçakla gideceğim. Hadi. Eve gideceğim uçakla hadi. Ne gidiyor bir de? Silaha, silahları almıştım on binde. Zaten silahla bitti zaten paralar. Hadi atlıyorum. Lan yavaşla yavaş. Yavaş. Dur çevir çevir pervaneyi. Tamam in in lan in lan. Lan oğlum ne yaptın arabaya? Yatırdım. Arkadaşlar bir daha süreceğim. Hmm. Gidiyoruz. Kalk ulan kalk. Biraz zor kalkıyor ama ya. Kalkmada sıkıntı yok. Sürmede de sıkıntı yok. Ama indirmede çok sıkıntı var. İndirmede hiçbir şey beceremiyorum ya. Aradan geçebilir miyim? Lan oğlum. Lan oğlum çalış lan. Lan oha. Lan ne oluyor lan? Lan. Lan ne oluyor? Yavaş yavaş dur, merdiveni durdur. Ne oluyor lan? Bir daha bir daha devam. Buraya gidelim, ben bunu da istemiyorum. Bu başka. Başka araba istiyorum.
Geliyor ki. Şu, şu dansı bak çok seviyorum bak. Geliyor ki bak bak. Hazır mıyız? Bak. Geliyor ki. İşte budur bunu. Çok seviyorum. Kaç zamandır yapmamıştım. Bak. Geliyor ki. Taklayla ağ atmak. Süper değil mi? Bak. Geliyor ki. Yeah. Neyse gelin bakalım. Şimdi şu uçağı sileceğim. Aldım bin T L'yi spamladım. Öyle spamlandı. Oğlum ne önü lan? Sen git lan. Git lan sen. Sen git. Senin işin yok. Git lan sen. Spamlıyorum ya. Yap. Yap yap. Fluk olması lazım birazcık. Yap. Tamam sen öl. Geber. Değil mi lan? Kadeli'ye de gitmezsen yuh yani. Gitmedi. Ağzına tüküreyim gitmedi. Nasıl gitmedin oğlum bir kara deliğe? Kara delik oğlum ha. Kara deliğe gitmedi ya. Salak mı lan bu? Dur dur ben biliyorum. Lan. Atla lan ağzına tükürdü mü çocuğu? Atla. Yok ol lan. Bozuka bozuka. Lan oğlum yok olsana. Aman bana ne ondan ya. Şu adamın dövesim geldi ha. Süper dövüş yeteneklerimi size gösteriyorum. Bak bak. Süper dövüş yetenekleri. Gördünüz mü süper dövüş yeteneklerimi? Oy, bir de tarayla konuşturarak öldürebilirim yani. O kadar güçlüyüm ve böyle bir hareketim var. Yere yatırırım adamı. Adamı Oo, adam bana yumruğu vurur. Ama onlar bana işler mi? İşlemez. Ha vurur. Ben bunun üstüne binebilir miyim? Üstüne de yani. Bindim. Lan oğlum bana bir daha öyle yapacak mı? Ben senin üstüne binerim böyle. Yapacağım mı lan bir daha? Bana. Havada kalıyor. Oy, havada dans. Neyse. Geber lan. Havada tükürdü mü? Dur seni uçurmanın yolu. Oy, bunu delirteceğim bak. Bak. Lan oha. Ben deli konuşturdum lan. Şey gitti. Olamaz. Uçağı yeniden alalım. Ha, geldim. Uçak gitti. Ne gitti lan? Geliyorum.
Tamam. Gel. Süper taklamla geleceğim senin yanına. Bir. Hadi çalış.
Berat bunları Beyza beğenmezse onları yola.
Tamam.
Bir de almak yok ama onu.
Götür ben oynarım ya. Tamam bir daha alma.
Bunları niye istiyorlar? Bak benim
Arkadaşlar atladım lan. Of. Of. Çok çakıldı. Sen de bir geber bakayım sen. Çok da gitsin yerine.
Anne poşet nerede yoksa?
Sen gö- götürsün mü? Götürsün mü Beyza?
Su, su önünde.
Hmm. Çıkamıyorum.
Tamam.
Aa! Süper takla iyisin ya. Biraz değil mi? Bak. Süper takla. İyi. Bu evi de alabilirim. Ne güzelmiş ama hiç güzel değil bu evleri. Abi şu evde satılsa keşke. Şurada. Baktığım ev. Oo kardeşimin evinde kupalar ha. <coughs> Zengin ha kimse. Sulatıyor yani. Ah evime geldim. Gezsek mi arkadaşlar? Biraz gezsek mi arkadaşlar? Arkadaşlar aslında bu kadar yeter video ha. on dört on dört dakika olmuş. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben daha güzel bir şey daha sizinle hmm. bir şey yapmak istiyorum. Woo! Evet arkadaşlar hadi bye bye.